Uğur Dündar, Sözcü. Yüce gönüllü olmak budur. Önceki gün değerli dostum Eczacı Mehmet Müderrisoğlu aradı. Cumhuriyet tarihinin ilk eczacılarından olan babası Kemal Müderrisoğlu'ndan devraldığı bayrağı başarıyla taşıyan Mehmet Bey günlerdir uykusunu kaçıran bir olayı anlattı. Geçen hafta İstanbul'a lapa lapa karın yağdığı günlerin birinde Kadıköy'deki halk ekmek büfesinin önünden geçtim. Yoğun kar yağışına rağmen büfenin önünde uzun bir kuyruk vardı. Görevliye yaklaşıp askıda ekmek için bir miktar para verdim. Görevli bu yardımın kaç kişiye ne kadar ekmek aldırdığını görmem için orada durmamı rica etti. Dikkat ettim, sıradakilerden bazıları on ekmek alıyordu. Ortalama sayı beş civarındaydı. on ekmek alan birine bu kadar çok ekmeği ne yapacağını sordum. Beyim dedi, biz evde altı kişiyiz. Ben, hanım ve dört çocuk. Onları nasıl doyurayım ki? Ancak ekmek ve makarnayla beslenebiliyoruz. Bu sözleri işitince beynimden vurulmuşa döndüm. Sebze meyve yemeden, vitamin ve mineral almadan büyüyen o çocukları düşündüm. Düşündükçe uykularım kaçtı ve sonuçta çeşitli sebzeler, meyveler, vitaminler, mineraller ve zeka açıcı etkisi olan kolin içeren bir karışım yapmaya karar verdim. İş insanı tanıdıklarım var. Onlardan projenin maddi desteğini sağlarım. Üretim tamamlandığında önce size tattırayım. Beğenirseniz konuyu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na açalım. Belediyenin çocuklara süt yardımıyla birlikte armağanımız olan bu karışımı da dağıtmasını rica edelim. Böylece çocuklarımızın sağlıklı ve zeki çocuklar olarak büyümelerini sağlayalım. Anlattıklarını dinlerken ağlamamak için kendimi zor tuttum. Aklıma kuş gribi günlerinde toplumca yaşadığımız panik ve beyaz et korkusu geldi. O sosyal sorumluluk projesini de yoksul ailelerin çocuklarının en ucuz hayvansal protein kaynağı olan tavuk etinden mahrum kalmamaları ve tahıla bağlı beslenme zorunluluğundan kurtulmaları için üstlenmiştim. Mehmet Bey'e, o çocuklarımız adına size minnettarım. Bu projeye naçiz bir katkım olursa büyük mutluluk duyarım dedim. Yüce gönüllü insan şimdi harıl harıl lezzet testini yapacağımız ilk ürünleri hazırlamaya uğraşıyor. Ben de heyecanla o günün gelmesini bekliyorum. Sedef Kabaş'ın savunması. Değerli gazeteci Sedef Kabaş, Tele bir T V'de ekrana getirdiğim Demokrasi Arenası'nda yaptığı konuşmadan günler sonra yirmi bir Ocak gece yarısı evinden gözaltına alınarak Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla tutuklanmıştı. RTÜK de Demokrasi Arenası'na beş hafta süreyle yayın yasağı getirmişti. Kabaş, hakkında hazırlanan iddianamede Cumhurbaşkanına hakaretin yanı sıra iki bakana karşı kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret suçlarından Toplam on iki yıl on aya kadar hapsi istenmişti. İlk duruşmasında tahliye edilen Sedef Kabaş, mahkemede basın ve düşünce özgürlüğü tarihine geçecek ve ileride gazetecilik okullarında okutulacak bir savunma yaptı. Hiç kimseye hakaret kastıyla konuşmadığını belirten Kabaş'ın duruşmada okuduğu uzun savunma metninin tamamı Cumhuriyet nokta com nokta tr'de yayımlandı. Köşemize sığmayacağı için alıntılayamadığım tarihi savunmayı okumanızı öneririm.